Asırlar önce Ehl-i Beyt neslinden bir Allah dostu, hilafet aldığı Nehri Külliyesi'nden Bitlis'e hicret etti. Ve işte o gün bir hizmetin tohumu düştü bu topraklara. Pir Muhammed Küfrevi Hazretleri, gönülleri ihya eden bir hak dostu. Sünnet-i seniyyeye bağlılığı, şefkati ve insana hizmet aşkıyla hem halkın hem de devletin nazarında müstesna bir makama erişti. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında Dar-ı Beka'ya irtihal etti. Ardında vakarla yürünmesi gereken bir yol bıraktı.
Doğumunun iki yüz ellinci yılında o kutlu yolun izinde kuruldu. Nehri İlim ve Hizmet Vakfı.
Asırlardır süregelen ilim, irfan ve hizmet anlayışı, bugün Nehri Vakfı'yla birlikte yeni bir soluk ve istikamet kazandı.
Yetimin başını okşayan bir elin, garibin sofrasına konan bir lokmanın,
talebenin
yolunu aydınlatan bir ışığın adıdır Nehri.
Emanet edilen her lokma, sessiz bir selamla ihtiyaç sahiplerine varır, hak bereketlendirir, bir sofrada şükür, bir kalpte huzur olur. Her kapıyı çalan bir umut, her ulaşılan hane bir emanet bizde.
Her kesilen kurban, bir teslimiyetin, bir yakınlaşmanın, bir lebbeyk nidasıdır.
Çabamız, bu toprakların her köşesine rahmet taşımak içindir. Hizmetimiz, asırlık sadakatin eseridir. Medeniyet, ilmin omuzlarında yükselir ve kalplerde bir manevi dirilişe vesile olur. İlim talebesine uzanan her el bir anahtardır. Araladığı eşiğin ardında hikmetle aydınlanan emin yarınlar bekler. Gayemiz, ilmi yaşatmak, ahlakı kuvvetlendirmek, hakikati gönüllere ulaştırmak ve bu milletin yarınlarına sadakatle hizmet etmektir. Her faaliyetimiz, geçmişin duası, bugünün gayreti ve yarının umudu olsun diyedir.